Nasıl işleyecek?
Şimdi PKK dediğimiz yapı uzun bir süredir kendisini işte öz gündemi dışında bölgesel gündeme belki şey etmiş, vakfetmiş bir örgüt. Yani böyle bir şey gibi işte bir odağın belki etkisi altında desteğiyle hareket eden bir yapı. Konjonktür değişiyor, farklı bir yapı tarafından destekleniyor ve onun gündemini de kendi gündemiyle birlikte ön plana taşımaya çalışan bir yapı. Böyle bir işte bir taşeron örgüt. Aslında taşeronluğun o kelime karşılığında bölgesel anlamda PKK yer alıyor. Bu açıdan PKK'nın bu terör tırmandırışını, o çözüm süreci denilen süreci terk edip silahsızlanma yerine silahlanmayı tercih etmesini de bölgesel gelişmelere bağlamamız mümkün. Bunun belki de en kritik iki ülkesi Suriye ve Irak. Suriye ve Irak'taki gelişmeler, buradaki otorite boşlukları, kaotik ortam PKK'ya orada semirme imkanı verdi, güçlenme imkanı verdi. Bir takım tek taraflı adımlarla işte hakimiyet alanları kurma imkanı verdi. İşte Suriye'de bunu Suriye rejimiyle anlaşmalı bir şekilde hayata soktu. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girmesiyle bir uluslararası meşruiyet elde ettiğini düşündü ve bu noktadan hareketle Türkiye'de yürüyen süreci baltaladı ve terörü tırmandırmaya başladı. Irak'ta ise yine benzer bir otorite boşluğu, merkezi hükümetin işte o DAEŞ'le mücadelede de görüldüğü gibi çok hızlı bir şekilde çözülmesi, ardından kuzeyde de otorite boşluğunun oluşması, KDP lideri Barzani'nin işte Kuzey Irak'ta tek başına belki etkili olamayacak bir noktaya gelmesi, işte DAEŞ'in Kerkük sınırlarına dayanması, bütün bunlar aslında PKK'ya yine benzer bir gelişebileceği, gücünü artırabileceği bir ortam sundu ki bu Sincar Dağları'nda, Şengal'de, Suriye'dekine benzer bir şekilde otonom bir takım noktalar oluşturma gayreti içerisine girdi. Barzani'ye karşı bir darbe girişiminde bulunacak diğer gruplarla bir cesaret verdi. Bu şimdilik engellendi aslında. Yani PKK'nın da Kuzey Irak'taki etki alanı veya genişleme alanı biraz engellendi. Fakat bu Suriye'deki ve Irak'taki gelişmelerin Türkiye'ye direkt olarak maalesef yansımaları oldu. Şimdi siz aslında başta soruyu sorarken PKK dediniz, YDGH dediniz, işte KCK dediniz. Biz bir süredir bu kısaltma oyunlarıyla kendimizi meşgul ediyoruz. Yani PKK mı, işte KCK, PKK ile aynı mı vesaire. Şimdi bölgesel anlamda düşündüğümüzde birçok farklı kısaltmalarla karşımıza çıkan bir PKK yapısı var. Fakat benzer odaklar tarafından yönetilen ve işte benzer gündemleri ortaya sürmeye çalışan Türkiye şu anda PKK'ya baktığında PKK'yı bütün saçaklanmalarıyla görüyor. Yani işte Türkiye'deki gençlik yapılanması dedikleri o YDGH ile örneğin Suriye'deki YPG arasında ciddi bir organik bağ görüyor ve mücadelesini çok geniş bir şekilde yürütüyor. O diğer terör örgütleriyle de benzer bir yaklaşım söz konusu. Yani terör tırmanışında sadece PKK bir aktör değil, beraberinde işte MLKP gibi ki yani MLKP dediğimiz örgüt HDP'nin eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın örgütü. DHKPC özellikle Suriye coğrafyasında PKK ile kader birliği yapmış bir örgüt. DAEŞ yine enteresan bir PKK ile birlikte yaşam formu bulmuş. Bir karşılıklı çatışmalarından iki grubun da istifade ettiği enteresan bir böyle simbiyotik yaşam bulmuş bir örgüt. Bunların hepsiyle mücadele, tabii ki bütün bunların müsebbibi, baş müsebbibi Suriye'deki Esed rejimiyle mücadele. Bir paket halinde terör örgütlerini birbirinden ayırmadan topyekun bir mücadele söz konusu. Suriye meselesindeki ilerlemelere paralel olarak ben Türkiye'nin o diğer terör örgütleriyle mücadelede de önemli yollar kat edebileceğini düşünüyorum. Bu noktada kritik nokta Suriye Esed rejimi sorununun bir an önce çözülmesi ve Suriye'de yani nispi de olsa bir yani bir işte kaotik dönemin biteceği, kısmen bir otoritenin Suriye'de hüküm süreceği bir yapının kurulması, bu terör örgütlerinin hareket alanı fazlasıyla.